Hello. Öp öp oh oh oh.
Niye çamuru?
Şurayı sıçalım, nasıl açılıyor? Niye şurada bir yerde?
Yeğenim. Şu muzu tartsana.
Mia'ya muz alınıyor.
Karagöz hoş geldin be. Çok.
Evet ya.
Ne? Arabayı nerede yaptın?
Ay çok rahat. İstanbul'a almalıyız bundan bir tane. Böyle kapılar. Müzik açayım mı sana?
Var.
Çok güzel. Mia nasıl?
Yukarıda açacaksın Mia.
Dur elini acıtırsın. Dur kızım.
Bu anneannen de hiçbir şey bilmiyor değil mi?
Ha? Hadi sarıl sarıl
Gel koş koş koş.
İçeri, içeri girmeyin, içeri girmeyin.
sarıl.
Bak onlar da geliyor senden. Seni çok sevmiş.
Sana pişirirken anne bize niye yapmıyormuş? Abi sen şeyin içine düştün çünkü Rukiye yok değil mi?
Nasıl düzeltildiğini unutmuşum ya. Bizim tam beş kuymaklık tereyağımız şu an burada harcanıyor. Ee, bu kuymak olacak, tereyağısını koyuldu.
Kuymak mı bu?
Yumurtalarımız yine bir haftalık yumurtalar <laughs> burada iniyor.
Kahverengi.
Bir aylık patates tüketimiz bir kahvaltıda gidecek birazdan.
Reçel.
Reçel, çilek reçelimiz. Birazdan zeytin gelecek. Peynir yok. Peynir bitmiş, satmışlar.
Bu halın Kandaz.
Bize kadar kalmamış.
Arkadaşlar arabaya biniyoruz. yirmi kişiyiz. Araba da burada. Hadi bakalım. Kandaz, arabaya hazır mısınız? Arabayı göstereyim size.
Ha?
Bir kişi böyle Mia, çocuk, önden. Diğer çocuklar biniyor.
Daha kaç kişi gelecek?
Bakın. Bir de bu var.
Bak sen öne otur biz
Bir de bu var bende.
Kafanıza düşer, bırakmayın sakın.
Tamam.
İkinci durak. Kuzula. Kuzula gel.
Hello sunshine, hello.
Kuzula'ya geldik.
Geldik. Prensese bakar mısın?
Apo'nun eve geldi. Apo yok.
Evet. Sucuk var, köfte var.
Apo senin hakkı ben yiyor. Hakkını helal et kardeş.
Ya kardeş demedim mi sen kaç defa?
Kardeş.
Hadi girelim içeri. Al.
Hadi. Bakın burada. Bakın ne var burada. Köfte var. Bir de sucuk var.
Ay tamam, on kesicik bayağı görmemiş gibi görünüyoruz şu an. Ve yemeyeceğiz.
Kız bu bu vlog ya.
Ben de dedim.
Seninki story.
Ben de dedim. Hayır ben şimdi dedim vlogda sen de dedin.
Ha, duymadım. Benim az daha iyi.
Bizim bu sucuğun rengini gördünüz mü arkadaşlar? Mor. Bizim yediğimiz açık pembeydi.
İyi hadi. Bunu.
Hadi gelin içeri gelin. Ev turu yaptıralım. Bakın ev turu için ablamın evi tam o ev. Tertemiz.
Hayır o değil.
Her yer. Hadi gelin.
Ay Derya anne duyacak.
Nasıl? Yok benim evim pis ya.
Ay Derya.
Ben kendim... Arkadaşlar köyde çocuktan bol bir şey yok. Ee, <laughs> sağınıza dönersiniz çocuk. Solunuza dönersiniz çocuk. Ne oldu?
Sinirlendim, hep birlikte yiyeceğiz.
Ablamın şu tablosunun evle alakasızlığını konuşmak istiyorum birazcık ama vlogumu izler diye konuşamıyorum.
İyiyim.
Böyle. Ee, böyle çıkıyoruz. Bir bakıyoruz. Prenses.
Evet, nereye geldik arkadaşlar?
Nereye geldik?
Yüzü Abla.
Sen sen <laughs> biliyorsan.
Gözlek.
Yüzde.
Gözlek Kayak Merkezi'ne geldik.
<laughs> Evet, yalnız kayak malzemelerimizi yanımızda getirmediğimiz için biz kayak yapmıyoruz, izliyoruz.
Derya'nın nasıl hissediyorsun?
Kayanları izliyoruz.
<laughs> Evet, ama kayak.
Çocuklar burada. Hadi gelin.
Hayat bomboş.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Ay, kıyasıya yarış.
Geliyorlar. Aha aha. Niye?
Niye öyle bira mı?
<laughs> Geliyor. Arkadaşlar iki anne kayıyor. Bir ablası. Bir de bizim Derya Kandaz. Bakalım nasıl olacak? Düşecekler mi düşmeyecekler mi? Geliyorlar. Geliyorlar. Cedvet, Cedvet hangisi sensin? Cedvet, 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 Cedvet. Aa Cedvet burada. Cedvet, Cedvet. Cedvet, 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 Cedvet. Ay. Ay. Buradalar. Hayır gitmeyin Mia.
Korktum.
Annem çok tehlikeli.
Ne?
Ben bir ara düşüyordum.
Ya bayağı zıpladım ve böyle bir adrenalin beklemiyordum açıkçası.
Çektin mi Batu?
Ben çektim.
Evet.
Sen de mi çektin? Bunu paylaşmalıyım.
Ay iyi. Ablam onu şarkıyla ekleyecek.
Anne ben de çektim.
Neydi?
Hayır telefonda çekti hem burada çekti.
Arkadaşlar ben ben Cevdet olarak eklemek istiyorum.
Ben onu çektim zaten.
He.
Anne.
Anne bir kere
Hadi gidelim.
Tamam ben benim de videomu çekin.
bir kere kay gel. Çabuk ama.
Benim de videomu
Ay çok soğuk.
Tamam hadi geç.
Çok soğuk. Şey nasıl çekti? Nereden çekti?
Normal telefonda.
Kız normal telefonda. Ha. Hayır gitmeyin.
Telefonu.
Mia.
Bak.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kocamla Mehmet'le bakkala geldik. Mehmet link içmeyi çok sever. Mehmet link alır mısın oradan?
Kız Mehmet kim?
Bunu bilmiyorum deme. Her şeyi biliyorum, bunu bilmiyorum deme. Biliyorsun.
Mehmet bilmiyorum.
Mehmet'le bugün buluştuk.
He, onu biliyorum.
Mehmet'le <laughs> değil mi?
Evet.
Mehmet'le markete gidiyoruz.
Mia.
Mia.
Hadi gelin bak gittiler. Arkadaşlar en sevdiğin yere gidiyoruz şu an. En sevdiğin yere size paylaşacağım. Burada kalın, gitmeyin. Evet arkadaşlar, bu bizim en sevdiğin yere bakın. Ocakbaşı.
Bu işin en zevkli kısmı işte bu.
Burada ustad.
Bak biraz bağırarak konuş.
Enişte ustad.
İşte küçük insan.
Burada köfte. Başladık.
Bitirdik bile başlamayı bırak. Gel teyzeden ısır bir tane Mia. Ne demek yok? Öyküden ısır.
Ver elini.
Ha.
Bir düşünmesin, dikkat etsin çocukların, sıkı sıkı tutsun.
Şimdi.
Evet, bunlar diğer kızlar.
Harbiden beni görürse var ya.
Bizim arası
Kuzuluk, Şose Mahalle, Omar Sokak,
Bakın bak beni. Derya teyzem beni ağzım açıkken bile eklemiş ya.
No on dokuz.
Son kahvaltı.
Ne kahvaltı abi?
Son kahvaltı.
Ama vlog bitecek.
Kahvaltı. Yarın oruçlusun o zaman Vaku.
Evet inşallah.
Geliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bütün kıyafetlerim yıkamada. Siyahlarımız. Şu şekildeyim. Yumurta almaya gidiyoruz. Steril bir şekilde bok olmamaya çalışacağız. Mümkün mertebe.
Kız. Niye burada? Analarla şey yapıyorlar.
Kitana. Dün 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 dün.
Biz yumurta çalmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Niye çalacağız kız, alacağız kendi.
Kız işte onlar bilmezler, çalmaya gidiyoruz.
He, onların yumurta.
Çalmaya gideceğiz.
Ay bu çok kötü kokuyor.
Uf.
Ne yapacağız? Elimizle mi karıştıracağız? Kız ben hiç almıyorum. Annem hallediyor bunların hepsini, bilmiyorum hiç.
Hadi.
Anne!
Kız nerede oluyor?
Anne! Duymuyor. Acaba görecek miyim yumurtayı yoksa elimle bir karıştırmam mı gerek?
Önce bir bakman lazım.
Beh! Var mı içeride biri?
Kız yok. Kız kimse yok.
Şu yukarı mı çıkacağım ben? Ben cesaret edemedim buna. Vaku girecek. Gir o sepetin içinden alacağım. Var mı? Bir bak. Ay içinden biri çıkmasın. Ay! Dolu mu?
Kız. Bari bu demir bence başı olmaz.
<laughs> Peki bu ne?
Ha, kırılır.
Demir değil o, tahta. Bir elinle yokla. Ama bok da çıkabilir, emin değilim.
Oo, oo, oo.
Var mı? Var mı? Dur bize de göster.
Evet.
Dur. Al al al. Evlerine bak. Aa! Oha, hepsi aynı yere mi yaptı?
Kız bunlar bir kişi de çıkmamıştı inşallah.
<laughs> İnşallah.
Kız yok, renkleri farklı.
Bunları nasıl topladılar buraya?
Bu tek popo olamaz. Bence gitti geldi hepsi aynı yere yaptı. Ay dur ben ceplerime koy bak o. Ay ay kırılmasın sakın ha. Ver bana. Bir ağır ki yumurtalar. Ver bir tane dağlık yerim var. Diğerini de kontrol et. Kek yapacağız arkadaşlar. O yüzden yumurtaya geldik. Neye?
Çekil.
Ha.
Koyacağım geri.
Dın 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 dın. Kitana. Dın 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 dın. Kitana. Dın dın. Ah aldık yumurtalarınızı, gördünüz mü? Evde yoktunuz, aldık.
Kız diğer iki boş.
Bakalım. Boş mu?
Ha.
Bence hepsi aynı yere yumurtladı. Gel sebebini annemden öğrenelim. Bak bok var mı hiç yumurtada?
Yo.
Bak götlerini yıkıyorlar. <laughs>
Burada ne var?
Bilmiyorum. Tuvalet galiba orası. İşçilerin tuvaleti olabilir önceden. Şunun içinde yok. Bu kadardı galiba. Gel soralım bir. Bir günde altı tane. Ay ay waku waku. Waku evlerinden çıkarken yakalandık. Bana bakıyor bakın. Önden sen çıktı ki. <laughs> Yumurtaları gizli. Biz almadık.
Kız bu, bu bunlar mı çıktı?
Biz almadık.
Tabii ki altı tane çıkarır.
Bundan çıkmamıştı. Bu horoz değil mi? Bu tavuk değil. Bu horoz.
Orası veriyor.
Horoz vermiyor. Horoz ne yapıyor ben de bilmiyorum.
Res bak.
<laughs> O tavuk, o horoz.
Ah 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 ah.
Bakın ya yürü. Ay. Aha şunların bak. Bunların. Bunların bence. Gel annemle röportaj yapalım. Anne bu yumurtaların hepsi niye aynı yerdeydi? Bu yumurtaların hepsi niye aynı yerde hepsi?
Öyle.
Aynı yere mi yumurtluyorlar?
Hı hı.
Aa.
Bir kişi mi az fazla?
Bir kişi değil canım, beş taneler de hepsi yumurtlamıyor.
Beş tane nasıl aynı yerde yapıyorlar?
Aynı yere gidiyor beş tanesi.
Ee, o kadar değildi ki, fazla vardı aldı.
Aa üç de bende.
Ee,
Altı tane.
Evet peki anne yumurtalar çok temiz. Taharet mi alıyor bu hayvanlar? <laughs> Hiç bok yok.
çamur olmadı mı temiz olur yumurtalar. Boklu değil, çamurlu olur.
Aa. Aa, ben onları hep bok sanırım. Nasıl köy çocuğuyum ben? Karamel bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Karamel.
Karamel.
Karamel, karamel işi yok, kedi koşturuyor.
Kedi koşturuyor hiç. Hadi gidelim ineklere de bakalım. Mia gel hadi ineklere bakalım.
Ben bakayım.
Dedeyle süt dağıtmaya gidecek mi?
Evet.
Evet ama deden seni götürmeyecek. <laughs> Evet, çok uzaklara gidiyormuş ondan.
İnekler iyi mi?
Değil mi dedesi?
Bu o şey değil mi inek?
Haydi.
Küçük olan değil mi bu?
Küçük olan buzağı.
Buzağı.
Değil mi? Yok.
Buzağı.
Sizin oradan var mı galiba?
Geçen geldik ya.
Geçen geldiğimizde biz buna süt vermiş miydik baba? Sanki şurada köşede bağlıydı anne he?
O değil mi bu?
Oo, büyümüş genç kız olmuş o.
Bakalım büyüdü.
Herhalde.
Me.
Ben de böyle baksa. Ne?
Me.
Hayır.
Ne Mia?
Merhaba.
<laughs> Merhaba diyor ineklere.
Anne bu bu ne zaman büyüdü?
Ya bu nasıl büyüdü? Yarın
Bir
E siz
gel.
de ben sana yemek vermiştim.
gelmeyince büyüdü yarın.
Ne yumurta var kucağımda. Bastırma.
Bakayım.
Bakma günah. <laughs>
<laughs>
Anne bu yumurtları nasıl
Bir göster.
Ben yumurtladım.
aldın?
Dur ineklere bakalım. Büyük ihtimalle sarı kız. Büyük ihtimalle ee, bir dalmaçyalı. Baba adları var mı bunların?
Bu, bunun adı simental diyoruz buna. Bu da alaca diyoruz.
Simental. Alaca.
Bu
Fadime var mı? Kara kız ya da Fadime aralarında.
aralarındaki Fadime karşıda.
Fadime şu küçük sarı olan.
Bu kara, bu kara kız kemik.
Fadime. Bu kara kız yüzünü göremiyorum.
Öyle bir yer ki var ya, sabahleyin bir el arabası bok alsın arkasından ama bir gram şey almaz, kilo almaz.
<laughs> Maşallah. Aa, metabolizması hızlı çalışıyor demek ki.
Bu şey, süt, süt ırkları böyle.
Ha, o sarı.
Süt verirse zayıf oluyor. Ama bir şey kilo da almazmış.
Aa, bakıyor bana.
Bu da, bunların adı analı kızlı.
Bakıyor. Heh. Ha, o hangisi hangisinin kızı?
Bu anası, bu kızı.
Bu anası, bu kızı.
He.
Döndü baktı zaten bir.
Derya dikkat ayak vurmasın.
Ay Vaku, beni korkuttun tam ayağım. En korktuğum şey bana ayak vurması zaten. Toplamda kaç tane hayvanınız var Meliha Hanım? Baktığınız bugüne kadar.
Beş.
Karıncaları da sayarsak. Hayır, inekler değil. Hem inek, köpek,
Yana gel.
Beş işte.
kedi.
Şimdi geldin mi?
Ha.
İnek, köpek, kedi, tavuk hepsini say.
Tavuk altı tane.
Evet, hesap makinesini aç.
Köpek üç tane.
<laughs> Yani evet.
Kedi beş tane.
Ee, karıncaları da sayıyorum.
Gece, gece olduğu zaman sayısı yok köpeklerin.
yüz tane karınca. Sayısı yok, evet. Gece olunca hepsi buraya geliyor yemek veriyorlar diye.
Evet.
Yok, burada yatıyorlar. Kıvırmıyor.
Yatıyorlar, ev burası.
Anne beni bisiklete bindirer misin?
Tam indireceğim aşağı bekle.
Aşkım.
Bu mu?
Vaku bindirecek. Şu yumurtaları bırakalım kırılmasın seni sürerken.
Evet. Timur fişek.
Evet, sen niye montsuz çıktın?
Kapak vereyim sana. Al giderken bu kapağı, tamam mı?
Ay.
Tamam diyordu. Nasıl götüreceksin kız onu?
Dedem onu keser de.
Olur. Seversin. Tamam alırız dedesi o zaman.
Evde var, yedin mi?
Yemedin mi ya, yiyeceksin.
Waku. Heh.
Bakın onu.
Neyi dolaba? Tamam, dolaba bırakacağız.
Bir üstüne bir şey giydi, üşüdüm.
Kek istiyor musun? Bu akşam kek yapayım mı? Yumurta da var. Süt de geliyor şimdi inekten. Dın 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 kitana. Dın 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 kitana.
Hadi.
Telefon
Dın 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 dın.
çok.
Hadi ana bir şeyler var.
Ah, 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 ah. Size bir iş söylendi. Aa, kavga etmen kuzum. <laughs> Biz şşş. Ay. Ay, iki kavga izleyecektik Mia. Hemen şey yaptın, bozdun. Aşk olsun. Ay, gidelim bir eve girelim sıcak sıcak.
Mia hadi.
Yumurtalı kırmadan sapasağlam eve getirelim.
Çıkar.
Ay sıcacık.
Kapıyı kapat sonra.
Ah!
Kız ne oldu?
Düşüyordum. Biri yok evde değil mi? Ay ben bu evde gençliğim geçiyor ama sürekli korkuyordum oku biliyor musun? Evde bu saatlerde hep tek kalıyordum ve şey diyordum.
Ne? Yavaş.
Çok büyük olduğu için ev hep ön kapıdan biri mi girdi? Ben önden girersem arkadan biri girerse beni yakalarsa.
Ay Derya'ya.
Evet. Ay, oh.
Yavaş yavaş aldım.
Tek tek. Kitana.
Allah'tan ko. Derya yeter.
Dın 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 Kitana.
Tek tafır aldım. Video çekti.
Dın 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 dın.
Bence <clears throat> erimiş de orada.
Diyorsun. Baba ne zaman alıyorsunuz? Kaçıncı inek? İneği alacaksınız. Beş mi dört mü?
Beş.
Beşinci ineği ne zaman alıyoruz baba?
Değil.
İnek? Annem diyor beşinci ineği almak istiyorum diyor.
Baksana elime.
<laughs> Anne ben bana da lazım ondan. Kız sizin inekler de araba parası kadar. Senin bu motorun kaç para baba? Ben İstanbul'dan almak istiyorum.
İstanbul kullanamazsın sen.
Onu İstanbul'a kullanırım.
Bayır çıkar mı?
Gübreler çıkar. Yarım
Gübreli'ye çıkarsa Ali Beyköy'e hayli hayli çıkar canım.
Yüz milyar.
Ay siz ama.
yüz bin lira.
Oo kız.
Kaç? Yüz bin.
Yüz bin.
Ucuzmuş.
Nasıl ucuz be? kırk beşe sıkışalım. Ben
Sıkır sıkır. Ee.
Taş olsa çatlar. Ben hala buradayım. Nazardan ölmüşüm. Böyle yatmam gerekiyormuş arkadaşlar. Annem okuyor, göbeğim düşmüş. Midem bulandığım, e, bulanma iddiasıyla başvurdum. <laughs> Polikliniğe. Ve göbeğimin düşmesi.
Ee.
Ay çatlıyor. Kız. Gözlerimden yaşlar akıyor. İğne kaldıracağım mı yine? Göbeğim düştü nasıl anladı acaba? Teşhisim konuldu ve iyileşiyorum. Göbeğim yukarı kalkıyor şu an.
Bir esneme.
Yeter anne olacak. Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz.
Biz dönüyoruz. Biz giderek
Şu insana bakın.
Ee, karamelle vedalaşın. Ağlıyor biz gidiyoruz diye. Anne. Yol etmeyecekler mi bizi ya?
Su dökmeyecekler mi?
Neyin peşindeler? He?
Su dökmeyecek.
Evet, su dökmeyecek misiniz peşimizden?
O filmlerde yalan mıydı?
<laughs> Ay ağzım çok her yere ki arkadaşlar. Hiç tadım keyfim yok. Ayrıca oruçluyum. Vaku da oruçlu. Dikkatinizi çekerim. <gasps> Bak scooter.
Yo.
Allah işlerini rast.
Aa.
Hadi inşallah.
İşler güçler rast gider.
Hayırlı işleriniz.
Falan
Bak.
ısıracaktı.
Bu gider ayak bize var ya, taktı bu. Karamelcim sen de kendine iyi bak.
Poz verdim
Öpüyoruz. Selim'i de öp.
Efendim abi.
<laughs> Erkolar çok kötüsünüz.
Abi seni sabah aradık, sen açmadın ki bizi.
Uu, hadi şimdi anneanneyi öp. Mia hadi.
Ya vallahi onu bilmiyorum.
Oo.
Tamam tamam.
O ona, o ona.